Ee, içinden geçtiğimiz şu zor günlerde e, dayanışmaya e, ve işbirliğine en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde enerjimizi böyle sosyal medyada ve değişik e, mecralarda dolaştırılan dezenformasyona cevap vermekle, cevap vermeye harcadığımız için de çok üzgünüz. E, elbette muhalefet e, veya e, bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki hükümete, bize karşı olanlar olabilir, bu doğaldır. Eleştirebilirler de, o da doğaldır. Ama halkın, e, özellikle halkı provoke etmek için yanlış bilgileri e, yaymak e, herhalde e, iyi niyetli bir yaklaşım değildir. E, sorunuza bir kere daha konuya cevap vermek istiyorum. Bu sorular, bu konular tamamen depremle ilgilidir. Türkiye'de deprem oldu, Suriye'yi de etkiledi. Ee, uluslararası toplum Türkiye'ye güçlü bir şekilde destek veriyor, teşekkür ediyoruz. Uluslararası toplumun bir kısmı Suriye ve Suriye halkına da destek vermek istiyor. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Çünkü orada, oradaki insan, oradaki depremden etkilenenler de can. Dolayısıyla bu e, yardımların bazıları doğrudan havadan gidiyor ve hava sahamızı bu uçaklara açıyoruz. İki, B M insani yardımları yıllardır Cilve Gözü, Babıl Hava e, geçişinden, gümrük kapısından geçiyor. Bu geçişin, gümrük kapısının diğer tarafında yol ve köprülerde zarar, hasar olmuştu. Ve bunlar şu anda tamir ediliyor ve her geçen gün buradan e, geçen tır sayısı, B M e, insani yardımlarını taşıyan tır sayısı artıyor. Tamir edildikçe sayı artıyor. Bu dönemde uluslararası topluma ve B M'ye Kilis'te iki tane şu anda bizim kontrolümüzde olan e, kapı var. Bu kapıdan da insani yardımları gönderebileceklerini söyledik. Yani insani yardımlara bu kapıları, mevcut açık olan kapıları insani yardımlara da açabileceğimizi, yani kullandırtabileceğimizi söyledik. Olay bundan ibaret. P K K'nın, Y P G'nin kontrol ettiği yerlerde kapı açılması söz konusu değildir. Ayrıca e, yoğun bir şekilde Türkiye'ye, Suriye'den e, mülteci geliyor akımı var bilgisi de doğru değildir. Yani bunları yayan insanlara bakıyoruz. Normalde ciddiye almamız gereken insanlar, öyle düşündüğümüz insanlar. Yani bilgi almak istiyorlarsa bize sorsunlar. Biz gerekli bilgileri e, veririz. Ve bu kapılar, yani bizim B M için yıllardır açık olan insani yardımlar için Güvenlik Konseyi kararında da var.
Ve diğer iki kapılar tek yönlüdür. Yani insani yardımların götürülmesidir. Bu kapıların açık olması buradan yoğun bir şekilde Suriyelilerin ülkemize gelmesi anlamına gelmez. Bunları defalarca açıklamamıza rağmen her gün yeni yeni versiyonlarıyla e, yalan ve e, yanlış bilgileri yaymak gerçekten e, iyi niyet e, değildir. O yüzden bir kere daha siz de sordunuz, e, açıklamak istedim. Bizim söylediklerimiz gayet açık, net. Kimse bunu başka bir yere çekmesin. Halkımızın duygularıyla da oynamasın. Çünkü şu zamanda hepimizin deprem bölgesine ve depremzedelere birlikte odaklanmamız lazım.